Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Test 17, bu bölümümüzde test 17, yani sarmal test 3'ler. Sarmal test kendisine gelene kadarki konuları tekrar ettiren testtir. Geriye dönük taramada yaptırır. Bismillah deyip birinci sorumuza başlayalım. Kutu içlerinde yazılı olan trigonometrik ifadelerden kaç tanesinin değeri negatif gerçel sayıdır? Şöyle söyleyelim. Birim çemberi hemen şöyle çizelim. Kesikli çizgilerle tanımlamayalım bunu. Şöyle yapalım. Yine yapamadık. Şöyle alalım. Güzel. Biraz deltoide benzedi ama neyse. Deltoid diyorum, pardon. Elips gibi bir şey oldu. Neyse, devam edelim. Şimdi birinci bölgede her şey artı olduğu için ilk uyarım olsun. 25 birinci bölgede sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant hepsi artı. Bu da birinci bölgede artı. Birinci bölgede başka var mı? 185'e böl 36. Bu da artı. Bu da 36. Birinci bölgede her şey artı. Başka var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. İkinci bölgede 145'ten bahsedelim. Altlarını çizeyim. İkinci bölgede. Hepsini çizmeme gerek yok. 145 burada. İkinci bölgede sinüsün işareti artı. 175 burada. İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüsün işareti artı. 132 ikinci bölgede sinüs artı. İkinci bölgededir kosinüs eksi. İkinci bölgede tanjant eksi. İkinci bölgede tanjant eksi. Şimdi 170, 279, 270 bu kadarlık açı. Biraz daha ileri gitmesi manasına geliyor. Hemen hemen burada. Burada sinüsün işareti eksi. Burada 175, 180'den biraz küçük. Buralarda burada kosinüs eksi. 272 burada hemen bir tek yanında tanjant 3. bölge, 4. bölgede eksi. 182 burada 3. bölgededir. 3. bölgede kotanjant artı. Kaç tanesi eksidir diye soruyor. Bakalım. Birinci satırda yok. İkinci satırda yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesinin negatif olduğunu görüyoruz. Bir Ceyhan. Şimdi bak, yorumu gör. Yorumu gör. Ne diyor bize? Bu denklemin 0-2 aralığında sadece bir kökü olduğuna göre A'nın alamayacağı kaç farklı doğal sayı değeri vardır? Şimdi şöyle düşün. Hadi öyle diyelim. X 0 ve 2 aralığında bir tane kökü. O zaman şöyle düşünebilirsin. 0 ve 2 dahil değil ya. Ya şöyle olacak, bir tane kesecek yeri böyle. Ya da 0 2 aralığında şöyle olacak, bir tane kökü kesen. Ne demek? 0 yazdığında çıkan sonuç ile 2 yazdığında çıkan sonuç biri x eksenin üstünde biri altında olacak. O zaman 0'ın sonucu ile 2'nin sonucu çarpımı negatif olacak. 0 yazalım, f0'ı bulalım. 0 yazdım mı a çıkıyor. Fx diyelim şöyle. F2. 2 yazdım mı 4 eksi a. F0 burada da bu, yani bu görüntü böyle de olsa böyle de olsa F0 ve 2 birisi x eksenin üstünde biri altında kalacağı için bunların çarpımı a çarpı 4 eksi a ne olacak? 0'dan küçük. Peki kökler 0'a 4. 0 4. Baş katsayı eksi artı eksi.
Dikkat edin. Sağlayan değerleri sen nasıl bulursun? Bura, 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 bura. Şimdi dikkat edin, 0 olmaz. Sağlamaz. Çünkü neden? 0 yapıyor. A yerine 0 yazdım mı x kare buranın kökü 0'dır. 0 2 aralığında değildir. Bu değerleri almayacağız. Dikkat et, sağlayanlar diyor. Eksi sonsuz 0 bileşim 4 artı sonsuz. Sağlamayanlar diyor. 0 sağlamıyordu, onu alırım. 0. 4 de sağlamıyordu. Sağlamadığı için sağlayanların içine almadık. Sağlamayanların içine alabilirim. Kaç tane değer var? 0, 1, 2, 3, 4 doğal sayı olarak soruyor. 5 tane olduğu görülüyor. 2 Edirne. <clears throat> Bir aracın gittiği yola bağlı olarak deposundaki yakıtın değişim grafiği verilmiştir. Buna göre aracın deposunda kalan yakıt miktarının aracın gittiği yolun bir fonksiyonu olarak ifadesi. Basit mantık gidelim. Araç bak 0. anda kilometre olarak hiç gitmeden 36 litre yakıt var. 100 kilometre gittiğinde 32 litre kalıyor. Yani 4 litre harcıyor. 100 kilometrede 4 litre harcıyorsa 1 kilometrede 4 bölü 100. Yani 1 bölü 25 litre harcar. Şimdi fonksiyon tanımı yapıyorum. Dikkat et. Gidilen yola bağlı olan göbektedir. Burada da kalan yakıt bulunur. Gidilen yol x olsun. Kalan yakıt nasıl hesaplanır? Başlangıçta 36 litre var. Eksi. Her 1 kilometre için 1 bölü 25 litre ise x kilometre için x bölü 25 litre harcanır. Kalan da bu olur. Şıklar çok benzer. Dikkat edelim. Ne diyoruz o zaman? Ceyhan. Öyle yapalım. Uzun ve kısa kenarlarının %25'lik kısmı duvarlarla örülmüş olan dikdörtgen biçimli bir bahçe aşağıdaki şekildeki gibi gösteriliyor diyor. Çaktırmadan da buraya işlem alanı açıyorum. Peki güzel. Bahçenin duvar olmayan kenarlarına toplam 140 metre bir uzunluğunda bir tel sıra çekilmiştir. Buna göre bahçenin alanı en fazla nedir? Ne aradığını bileceksin. %25 ne demektir? 4'te 1. O zaman şuraya ben 4M diyeyim. Burada 4N olsun. 4'te 1'i duvarlar örülmüş. O zaman burası M, burası N'dir. Güzel. Şimdi ne diyelim? Şöyle yorumlayalım. Çit çekilen kısımları bulalım. Zaten burada 4M ise burada 4M, burada 4N ise burada 4N'dir. 4M, 1M duvarsa 3M de burada. Toplam 7M burada. 3N burada. 4N de burada. 7N de ora nedir? Duvar olmayan kısımlara çekilen çitlerin toplamıdır. O da 140. Bu mantıkla M artı N'nin ben ne çıktığını biliyorum? 20. Bu bir bilgidir. Benden istenen alanın en fazla olması. Bir dikdörtgenin alanı bununla kısa kenarla uzun kenarının çarpımıdır. Alan fonksiyonu diyelim. 4M ile 4N'nin çarpımı. Alan eşittir 4 parantezinde Parantez demeyelim. 4 parantez nereden çıktı? Toplama yapıyoruz sanki. Şöyle yapalım. 4 kere 4 16 çarpı m çarpı n. N'yi burada yalnız bırakırsam 20 eksi m. Amaç teke çevirmek. Alan eşittir 16 çarpı m çarpı 20 eksi m. Alanın en fazla değerini bulabilmek. Yani bu ikinci dereceden olduğuna göre ne diyorum ben? Bir paraboldür. Parabolde maksimum minimum mantığını kullanalım. 16m içeri dağıtırsam 320m eksi 16m kare. Dereceye göre yazayım. Eksi 16m kare artı 320m. Şimdi bu bir parabol. Baş katsayısına belli olduğuna göre böyle. Ne diyorduk? Bunu maksimum yapan değer R'dir. Maksimum değer R yerine yazdığında çıkan değerdir. Yani K'dır. R'yi bulalım. Eksi B bölü 2A. Eksi B bölü 2A. A eksi 16, 2A eksi 32. R ne çıktı? 10. Yerine yazdığımda maksimum değer çıkar. 10'un karesi 100. Eksi 16'ya da çarptığımda eksi 1600. 10 ile 320'yi çarptığımda 3200. 3200'den 1600 çıktı mı alanın maksimum değeri 1600 metrekare olarak bulunur. 4 Denizli. Güzel. Öteleme ile ilgili bayağı burada bir yorum yapabileceksin. Fx fonksiyonunun grafiği burada verilmiş. Buna göre hangileri doğru? Bir defa öteleme nasıl yapılır ona bakacaksın. Gx fonksiyonu burada bahsedilen fx. Fx eksi 3 eşit. Göbeğin içi ne diyorduk? Şöyle düşünelim. F. İçeride oynama varsa x ekseninde oynayacak, sağa sol. Sağa sol. Dışarıda varsa y ekseni. Yukarı aşağı. İçeride çıkarılan bir şey varsa fonksiyon sağa gider kayar. Eklenen bir şey varsa sola. Dışarıda eklenen varsa yukarı, çıkarılan varsa aşağı. Şimdi 3 çıkartıldığında fonksiyon 3 birim sağa kayar. Her noktası kayar. Mesela burası x'e eksi 4 müydü? Sağa 3 gider, x'e eksi 1 olacak. Artık bura. Eksi 7 miydi? Eksi 4'e geldi. Bura 1 mi? 3 birim sağa gidecek. 1, 2, 3. Burada olacak. Bura 3 birim sağa gidecek. 1, 2, 3. Burada olacak. Bunları birleştirdiğin zaman sen zaten yeni fonksiyonu buluyorsun. Neyi? Gx'i buluyorsun. Gördün mü? Son noktada 1, 2, 3 birim giderse buraya geliyor. Şimdi bu ne demektir? Fx ne? Gx. Bunu artık buldum. Gx'tir. Bu ikisinin çözüm kümesi eşitlemek ne demek? Kesiştikleri yerleri soruyorsun sen bana. Eksi 1'e 5 midir? Grafiklerin kesiştiği yerlere bakıyorum. A bura 1. Bura bakıyorum 5. Eksi 1'e 5 demiştim. Bu yanlış. Bir defa bu çözüm gitti. 1. Hangisi olamaz? Olabilir. 1 olamaz. Onun için 1 gidiyor.
Şimdi geliyoruz bu öteleme bilgisine. Fx zaten elimizde pembe olarak Allah'tan kalıcı çizilmiş. Peki geliyorum şimdi ikinci bir fonksiyonla ilgili yorum yapmaya. İlk önce ötelemeleri bileyim. X eksi 1 dışa fx'i biliyorum. Bunun dışına 1 çıkarmak ne demek? Fonksiyonu bir birim aşağı götür. Bir birim aşağı. Bu bir aşağı gitti, buraya geldi. Bu birim aşağı buraya. Bu birim aşağı buraya. Bu birim buraya. Bu da bu birim buraya. Bir birim indi. Yeni görüntüsü zaten şekil biraz kolay görünüyor burada artık. Oo. Peki diyor ki fx, hx'in 1 eksiğiydi, yani bu hx bir aşağı inmiş hali. Kesişimi bak boş kümedir diyor. Evet, hiçbir yerde kesişimi yok. Yani bu doğru 2 olacak. 2'nin olmadığı şıktan da ben böyle kurtuldum. Şimdi bir ötelemeyi birden fazla yapacak. İçeride de dışarıda da bir öteleme mantığı var. Nasıl? 3 birim sağa kaydıracaksın, bir aşağı. O zaman her bir noktaya yap. 1, mesela şuna bakalım, yeni noktasını bulacağız ya. Şöyle yapayım hatta daha güzel olacak. 3 birim sağa götür. 1 birim de aşağı. Bu kırmızıyı 1, 2, 3, 1 birim aşağı. Bunu 1, 2, 3, 1 birim aşağı. Bunu da bak, bu da aynısıdır. Bu noktada böyle belirtmeyelim. 1, 2, 3, 1 birim aşağı. Buna da bakıyorum. 1, 2, 3, 1 birim aşağı. 1, 2, 3, 1 birim aşağı. Bu da buraya geliyor. Bunları birleştirerek sen artık yeni şeklini elde edeceksin. Güzel. Senin şeklin bu. Ötelenmiş. Bir birim aşağı, 3 birim sağ. Peki bu Rx fonksiyonu artık. Buradan öğrendim. Bunların kesişimi nedir? Kaç yerde kesişiyor? Bak burada kesişir baba. Eksi 2'de kesişiyor. Başka bak burada tam değerini bilmesem de 0 ile 1 arasında bir değerde kesiştiğini biliyorum. 2 tane. Bir tek eksi 2'yi vermiş. Bu da yanlış. Hangisinin doğru olduğunu biliyorum? Yalnız 2. Bursa. Yakınlaşalım. Şöyle biraz daha. <clears throat> Grafikler verilmiş. Buna göre bu dikdörtgenin alanı. Şimdi AO'ya K dersek. Şu uzunluk K. AB 2K. Zaten bu nokta ne çıkıyor o zaman? X'i K, Y'si 2K olan bir nokta. X de pozitif zaten. Bu nokta B nokta fonksiyonun üstündeyse yerine yazdığımı sağlar. Y yerine 2K, X yerine K yazınca. 2K eşittir K kare. 0 eşittir K kare eksi 2K. 0 parantezinde 0 eşittir K parantezinde K eksi 2. K 0 ya da 2 olacak. K uzunluk olduğu için 0 olamaz. K 2'ymiş. Yani buraya 2. 2K'da 4. Dikdörtgen alanı kısa kenar uzun kenarın çarpımıdır. 2 kere 4'ten 8 bulunur. 6 Denizli. Uzaklaşalım. Şöyle bir kritik daha uzaklaşmakta fayda var. Kısa kenarı 8 birim, uzun kenarı 15 birim olan yukarıdaki dik üçgenlerden iki tanesi yerleştiriliyor. Yani iki tane 8, 15, 17 üçgeni, artık uzatmayalım. Peki güzel.
Buna göre alfa oluşuyor aralarda. Buna bakalım. Şimdi 8, 15, 17. 8 kısa kenar. Bura 15. Buranın 15 olduğunu bildiğime göre buraya da 7 kalıyor. 8, 15, 17. Şimdi nasıl bir yorum yapalım? Sinüs yani burada bir şey yaptığın zaman, Pisagor yaptığın zaman bura kaç çıkıyor? Köklü bir şey çıkıyor. Ne olduğunu tam hesaplamadım. Siz hesaplayabilirsiniz. Tamam mı? Kök diyelim. Kök K olsun. Bak yorum yapıyorum. Sinüs alfa şıklarda dediği için ne olacak? Sinüs alfa karşı bölü hipotenüs. 7 bölü kök K. Tanjant alfa karşı bölü komşu. 7 bölü 15. Şimdi bunlardan başlayalım. Tanjant alfa rasyonel midir? Evet. Yani köklü bir şey değil. Doğru. Sinüs alfa irrasyonel midir? Kökten çıkmayan bir şey olması lazım. Evet. O da doğru. Şimdi alfa 45'ten küçük müdür? Şu yorumu yaparsan ezbersiz ilerlersin. Mesela şöyle olsa tanjant 45, pardon şu tanjant ekseni şura. 45 derecelik açı, tanjant 45 her zaman 1'dir. Şuraya denk gelir demiştik. O zaman şöyle düşün. 45'ten küçük açıların tanjantı da küçük olacak. Peki güzel. Bu tanjant 45 olsaydı 1 olacaktı. Sonuç 1'den küçükse, yani 1'den daha küçük bir sonuçsa açım da benim 45'ten küçük olacak. Yani bunun da doğru olduğu görülüyor. Üçü de doğrudur. Kaçıncı sorumuz bu arkadaşlar? Soru numarasını bulamıyorum. 7 Edirne. Şekildeki apartmanın 5. katına asansörlü taşıma sistemiyle eşya taşınacaktır. Sistem şekildeki gibi sonuna kadar açılıp 5. kat balkonunun alt kısmına dayandığında tanjant alfa 12 bölü 5 oluyor buna göre. Bu sistem en fazla 65 metre uzayabildiğine göre en fazla AB kaçtır? Zaten son sisteme getirilmiş. Buraya 65 demek ki. Şu dik üçgen mantığını oluşturalım. Tanjant alfa karşı bölü komşu 12 bölü 5. 12K bölü 5K. 5, 12, 13 üçgeninden burada 13K değil mi? 13K 65 ise K'yı 5 buluyorum. Yazarım. Yazarım. 60, 25. Buna diyor ki AB en fazla kaç? Yani yükseldiğinde yere uzaklığı en fazla kaç olur? 60 olarak bulunur. 8 Edirne. Olabilirliğe burada dikkat etmek lazım. Mesela şöyle gösterelim. Su kemerleri geçmiş yıllarda suyu bir bölgeden başka bir bölgeye aktarmak için kullanılmış, yapılmış su yollarıdır. Yukarıdaki görselde görüldüğü gibi su kemerleri parabolik şekilde inşa edilmiştir diyor. Aşağı iniyorum. Buna göre modellenen parabolün denklemi hangisi olabilir? Olabilirlik üzerinden geç. Diyor ki tepe noktasının yüksekliği 16. Yani şurayı x ekseni olarak alalım. Tepe noktasının yerden yüksekliği 16. Tepe noktası nedir? Eksenleri kestiği yere eşit uzaklıktadır. R'si daha doğrusu tepe noktasının. <coughs> Ne diyor? Ayakların iç kısımları arasındaki mesafe. Buraya 20 birim. 20 metre. Yani buraya 0, buraya da 20 diyebilirsin. Öyle değil mi? Biz şunu tercih edelim. Genellikle hep bunu yap. 0 diyelim. Bura eksi 10, bura 10 olursa ayaklar arası 20 oluyor. Tamam. O zaman parabol mantığını alalım bunu.
Burası 16 eksi 10 ve artı 10. Öyle değil mi? Evet. Y eşittir A çarpı x artı 10 çarpanı olacak. Başka sayı bilmediğim için alıyorum. 10 çarpanı olacak ki x artı 10 çarpanı olacak ki eksi 10 kökü gelsin. 10 kökünün gelmesi için eksi eksi 10 çarpanı olmalı. Tepe noktası zaten simetri eksenidir ya burası. 0 olacak. Buraya buraya uzakları eşit. Buranın nokta ne noktası? 0'a 16 noktası. Bu parabol üstünde olduğuna göre sağlayacak. Y yerine 16 yaz. X yerine 0 yaz. A çarpı 10 çarpı eksi 10. Sadeleştirme yap. Eksi 4 bölü 25 çıkıyor. Eksi 4 bölü 25. Şurada yazalım. Y eşittir. Eksi 4 bölü 5. Yazdım. 4 bölü 25 pardon. Bu da 2 kare farkıdır. X kare eksi 100 çıkar. Eksi 4'ü dağıt. 400 eksi 4x kare bölü 25 olabilir. Bunu 0, bunu 20 kabul ettiğinde ya da bunu 0, bunu eksi 20 kabul ettiğinde de olabilirliğin başka alternatiflerini bulursun. Şıklara dikkat, doğru yapıp yanlış işaretleme Bursa. Bu üniteyi de, bu testi ve bu üniteyi de bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.